Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün sizlere oyunun en önemli etkinliklerinden PKVK'dan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalımızın videolarını izleyen %89'luk bir kesim kanalımıza abone değil. O yüzden lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hem bana bir motivasyon kaynağı oluyor hem de gelişmemizi sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda biz Fetih sezonuna giriyoruz. Yani 4. KVK'ya doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi Haçlı Sefer'in Arifesi adında bu etkinlik 3 aşamadan oluşuyor. Biz şu anda 2. aşamadayız. Şimdi 1. aşamaya başlayalım ki en önemli aşamalardan birisi. Özellikle free to play bir oyuncuysanız, belli miktarda da bir AP puanınız varsa harcayabileceğiniz, hatta hepsini dahi harcayabileceğiniz harika bir etkinlikten bahsediyorum. Öncelikle KVK ne, ondan bahsedeyim. KVK birden fazla krallığın 1. sezonda 4, 2. sezonda 8, 3. sezonda yine aynı şekilde 8, Fetih sezonunda bu sayıların arttığı ve tek bir haritada toplandığınız krallıkların birbiriyle savaştığı, en iyi krallığın orta kısmı almaya çalıştığı ve ödülleri de almaya çalıştığı bir etkinlikten ibaret. Kısaca böyle özetleyebiliriz. Ve KVK boyunca da bir sürü göreviniz var ve bu görevler sayesinde harika ödüller kazanabiliyorsunuz. Genelde bu ödüller de sizden belli başlı bir onur puanı ister. Onur puanı da KVK'lardaki etkinliğinizde, işte barbar öldürdüğünüz zaman onur puanı kazanırsınız. Antik kalıntı adında yerler var, orada durarak onur puanı kazanırsınız gibi gibi birçok seçeneğiniz mevcut. Şimdi gelelim KVK'dan önce gelen 3 farklı etkinliğe. En önemli etkinliklerimizden birisi Stage 1, yani adım 1, aşama 1. Bu etkinlikte haritada yeşil kuru kafalı barbarlar göreceksiniz. Bu barbarlar daha farklı barbarlar. Yine normal barbar kestiğinizdeki gibi görevleri, ödülleri veriyor fakat size bir çuval veriyor. Bu çuvalı açtığınız zaman içerisinden şöyle parçalar çıkıyor. Eğer 7 parçayı da toplarsanız karşında size bir adet sandık veriyor. Mesela şu parçanız yok fakat bundan 12 tane var. Bunları krallık arasında, klan arasında takas edebiliyorsunuz. Yani mesela diyorsunuz ki bir ilan oluşturuyorsunuz. Ben de bundan yok ama bundan var, veriyorum diyorsunuz. Takaslıyorsunuz. Böyle bir sistem de mevcut. Gördüğünüz gibi şurada yeşil kuru kafalı yağmacılar, marauders'lar var. Bunlara saldırarak bu çuvalları elde ediyorsunuz. Elde ettikten sonra da taslakları birleştirip bir adet sandık alıyorsunuz. Şimdi önemli olan şey bu sandığın içeriği. Bu sandıktan 25 tane açtığınız zaman size ekranda görmüş olduğunuz bütün ödülleri veriyor. Sadece 25 tane sandık açtı. 2 gün hızlandırma geldi, 8 saat hızlandırma geldi, kaynak geldi, anahtar geldi, ekipman taslağı geldi, birlik kredisi geldi. Biraz daha alta indiğinde yine kaynakları görüyorsunuz, ekipman görüyorsunuz, altın görüyorsunuz, cevher görüyorsunuz. Yine 3 saatlik 7 tane hızlandırma, taslaklar, yıldızlar, yine cevher, kristal anahtarlar, madenler vesaireler veriyor. Yani hesabınızı geliştirmek için gereken neredeyse her şeyi size yağmacılar veriyor.
Şöyle bir tercih yapmanız gerekiyor burada. Bütün AP puanlarınızı KVK 1'de özellikle free to play bir oyuncuysanız, krallığınızda ve diğer krallıklarda çok büyük balinalar varsa, onur puanı listesinde birinci olamayacağınızı düşünüyorsanız bütün AP'nizi yağmacılara harcayabilirsiniz birinci KVK'da. Ben onur puanla oynamayacağım, aktif olarak oynayacağım, antik kalıntılarda katılacağım diyorsanız ikinci KVK'da da aynı şekilde harcamanızı yapabilirsiniz. Fakat fetih sezonunda olay değişiyor. Çünkü fetih sezonunda şöyle bir şey geliyor. Bunu çözeceğiz. Bakalım. Bu kafanızı karıştırmasın, burayı unutun. Çünkü bu dördüncü KVK'nın olayı. İkinci aşama ise kıta eğitimi. Siz kıta eğittikten sonra size belli başlı ödüller veriyor. Buradaki ödüller genelde farklı da olabilir. KVK'nıza göre de değişiyor olabilir. Bunu tam hatırlayamıyorum. Fakat fetih sezonunda kristal veriyor bize. Size birinci KVK'da, ikincide, üçüncüde vermeyecektir. Başka şeyler verecektir. İkinci aşama bu. Üçüncü aşama ise kalelere saldırmak. Kalelere saldırarak da yine aynı şekilde ödüller toplayabiliyorsunuz. Fakat en önemli etkinliklerden birisi yağmacı etkinliği, Marauders etkinliği. Ben de sandığı varsa açayım diyeceğim de ben yamyamım. Geldiği gibi açmışım, bitirmişim hepsini. Açamıyorum. Arkadaşlar oyunun en önemli etkinliği bu. Özellikle free to play bir oyuncuysanız yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Bakın benim hızlandırmalarım şu anda böyle. Benim sadece 5 günlük falan hızlandırmam vardı diye hatırlıyorum. 5-10 günlük bir hızlandırmam vardı. Çünkü T5 açmaya çalışıyorum. <laughs> Bu da benim hatam. T5 açmaya çalışıyorum. Sadece şu ikisi ve şu kaldı. Yani son üçlüye, son düzlüğe girmek üzereyim. Tabii VIP puanım da çok geride kaldı. Krediyle vesaireyle bunu kapatmaya çalışacağım. Zaten T5 açtıktan sonra bir VIP, bir 13'e vesaire atacağım. Bunlar başka detaylar. Ama gördüğünüz gibi sağdan soldan gelen 3 günlük, özellikle bakın 3 günlük hızlandırma da verir bu. Epey sizi öne geçirir. Epey balinaları yakalayamazsınız tabii ama güç yarışında epey sizi öne atacaktır bu durum. O yüzden yağmacıları öldürün arkadaşlar. Yakaladığınız gibi yağmacıları dövün. Hemen şuradan bir barışı korumadan bir bakalım. Bakın ben daha dün yağmacıları kestim. Yağmacıları kestiğiniz zaman normal barbar ödülü de veriyor size. Yağmacılar çok zor değil. Hasar bile almamışım neredeyse. Ha tabii sizin ilk KVK'nız olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. 5 kıta kesmeniz tavsiyedir. 5 kıta kesin barbarları. 5 kıta kesmiyorsanız çok uğraşırsınız. Bence 5 kıta kesin arkadaşlar. Hatta mümkünse bakın herkes bizim krallıkta herkes farklı bölgelerde. Bunun bir nedeni var. O da şu. Bu bölgelerde yerleşim çok az olduğu için çok fazla barbar doğuyor. Barbar doğma oranıyla birlikte yağmacı da doğuyor. Mesela şu 3 barbar yağmacı da olabiliyor. Ya da şu 2 barbar yağmacı da olabiliyor. Üçüncü aşamada da barbar kaleleri, yani yağmacı kaleleri doğacak. Bunlar değil. Bunlardan hariç bir kale. Onlara saldırırken de yine aynı şekilde daha fazla çıksın diye insanlar gruplu bir şekilde teleport oluyorlar. Bakın burada bir grup var. Şuraya bir grup kurulmuş mesela. Burada bir grup yapılmış. Şurada bir ufak bir şey var.
Gibi gibi buradaki yerleşim de zaten dağılacak. Çünkü bu aşama bittikten sonra yeni bir harita başlayacak. Evet, olay bundan ibaret. Durum bundan ibaret. Pre KVK'yı da böyle geçtik. Eğer Pre KVK'daysanız yapacağınız tek şey yağmacılara abanmak olacak. Çünkü gerçekten çok güzel ödüller veriyor. Tekrardan hatırlatayım. İlerleyen zamanlarda kanalımız büyüdüğünde, kitlemiz de büyüdüğü zaman bir jump projesi düzenlemeyi düşünüyorum. Bunu da Discord'dan duyuracağım. O yüzden hep beraber oynamak için, bir Türk birliği oluşturabilmek için deneyeceğiz. Bilmiyorum. Belki yanılacağız, belki pişman olacağız, belki iyi ki yapmışız diyeceğiz. Göreceğiz. Siz de katılmak isterseniz Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.